Oğlum nerede?
Her şeyi boş verelim, alalım oğlumuzu gidelim buradan.
Çağatay.
Ben seni çok seviyorum.
Ay yok, beni kaybettiğine pişmanmış da ben dünyanın en güzel kızıymışım da.
Ağzının payını vermişsindir umarım.
Ay verdim tabii ki anne. Bana karşı
Yasak Elma yeni bölümünde Ender olayların kendi lehine çevirmeyi başaracak. Ender Çağatay'ın Yıldız'a yaptığı teklifi öğrenince Yıldız Çağatay'a evet demesin diye Çağatay'ın telefonundan Kumru'ya aşk mesajı atarak ortalığı karıştırmayı başaracak. Yıldız'ın gözünü intikam hırsı büyüyecek. Yıldız hızlanarak Çağatay'ı tuzağına düşürecek. Çağatay'a evet demiş olsa da bu durumu kimsenin bilmemesini isteyecek ve aynı zamanda Doğan'la evliliğini gerçeğe dönüştürerek Çağatay'a büyük bir ders verecektir. Çağatay suçsuzluğunu ispatlamakta zorlanacak fakat olayın altında ellerin olduğunu da anlayacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.